Merhabalar arkadaşlar, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten mangal tadında çok güzel bir tavuk butu tarifim var arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim dilerseniz arkadaşlar. 1,5 kilo kadar tavuk butlarım var. Tavuk butlarımızı öncelikle o sarı bölümünden temizleyelim. Ben sevmediğim için temizliyorum arkadaşlar. Temizlemeyebilirsiniz. Bütün butlarımızın o sarı bölümlerini bir bıçak yardımıyla keselim. Evet arkadaşlar, güzelce temizlendikten sonra butlarımızı, şimdi butlarımızın üzerine bıçak yardımıyla çizikler atalım arkadaşlar. Sosunu ve tuzunu güzelce çeksin diye. Bütün butlarımızı bu şekilde çizip hemen onu da bir kenara alalım. Arkadaşlar bütün butlarımızı güzelce çizdik, bir kenara aldık. Şimdi kabımızın içerisine bir diş sarımsağımızı rendeliyoruz. Benim sarımsağım biraz iri olduğu için bir tane kullandım ama eğer ufaksa 2-3 tane kullanabilirsiniz. Üzerine 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar da domates salçası, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar taze çekilmiş karabiber, biraz kekik, kimyon ve pul biber ekliyorum arkadaşlar. Üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağımızı ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Ben malzeme listesini açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra sosumuzu şimdi üzerine tavuklarımızı koyabiliriz. Tavuklarımızı koyup elinizde iyice yoğurun, yani çok güzel bir sosunu çeksin diye arkadaşlar. Bu şekilde bütün sosunu mümkün oldukça her taraflarına bulayacak şekilde hazır
karıştıralım.
Ve kalan butları da yine üzerine ekledim ve bütün butlarımızı mümkün oldukça sosumuza bulayalım.
Elle karıştırırsanız tabii çok daha güzel bir şekilde sosuna bulamış olursunuz arkadaşlar.
Bu şekilde hazır. Şimdi üzerine bir streçle kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir saat buzdolabında dinlendirelim arkadaşlar. Kesinlikle dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, yaklaşık ben erken sosa koyduğum için 3 saat buzdolabında beklettim. Eğer zamanınız varsa arkadaşlar kesinlikle tavuklarınızı sosla bekletirseniz çok güzel bir lezzet oluyor. Deneyin. Bir gün hemen sosa batırıp hemen fırına verin ve yapın. Bir de zamanı varsa sabah erkenden, hatta gece bile soslayıp dolapta bekletebilirsiniz. Ve o şekilde yine aynı sosla bir deneyin. Farkı siz kendiniz göreceksiniz. Yani çünkü tavuk çok fazla lezzetli bir
et değil.
Ama böyle sosla falan bekletilir mi gerçekten çok güzel oluyor. Bütün tavuğumuzu tepsimizin içerisine güzelce yerleştirdim. Şimdi altta kalan biraz sosum var arkadaşlar. O sosun içerisine de
dilimleyeceğimiz patateslerimizi koyacağız. Ve bu şekilde lezzetlendirmiş olacağız patatesimizi. Ve gerçekten patatesle de çok güzel yakışıyor. Bütün patateslerimizi elma dilimi veya istediğiniz boyutlarda dilimlere ayıralım. Ben 3 adet patates kullandım. Siz daha arttırıp veya koymaya da bilirsiniz. Ama çok lezzetli oluyor patatesli arkadaşlar. Bütün patateslerimizi güzelce hazırladıktan sonra hemen sosumuzun kalanının üzerine ekliyoruz. Çok az bir tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü tuzsuz olur. Birazcık pul biber ekleyeceğim. Ve çok 1-2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağını ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Patateslerimizi de güzelce sosuna buladıktan sonra bu şekilde hazırlıyoruz ve hemen fırın tepsimize alıyoruz.
Ve hemen patateslerimizi de tavuğumuzun tepsisine diziyoruz. Fırınımı 200 dereceye ayarladım arkadaşlar. Fırınımızı fanlı bir şekilde 200 dereceye ayarlayalım.
Üzerine seviyorsanız.
Biraz biber, soğan, ne seviyorsanız arkadaşlar, domates hariç bu şekilde hazırlayıp üzerine koyup fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğum hazır. Birazcık soğumasını bekliyorum. İnanın çok lezzetli. Mangal tadında, içi yumuşacık ve güzel kızarmış nar gibi bir tavuk hazırlamış olacaksınız. Böyle servis tabağına alıyorum. Hem patatesinden hem de tavuğundan. Bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Ve içini de size göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten o kadar güzel ve lokum gibi kalıyor ki. Hem o sos bir çıtırlık veriyor, mangal gibi, hem de içi sulu kalıyor. Şöyle göstermek istiyorum size. Kesinlikle bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Ve yorum kısmına da bir emoji bırakırsanız mutlu olurum. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.